Karşıda çevirmeler nanay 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 nanay. Karşıda çevirmeler nazar olan gözüm aydın.
Peşme vay lo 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 vay lo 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 vay lo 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 Dat baja khana peşme ya dilimin avreda.
Ovaları, ay dumanlı dağlar, karı gördüm bugün. Yayılmış develeri, gözlerim oynar, yarı gördüm bugün.
Sevgili seyirciler, sizinle beraber karı yağdıracağız, sizinle beraber gül açtıracağız. Evet, kar kış demiyoruz, köyden köye dolaşıyoruz. Amacımız köydeki yaşantıyı sizlere aktarabilmek.
Sevgili seyirciler, yıllardır dağını taşını dolaştığımız Kars Ardahan Iğdır platosundan biz size çeşitli görüntüler getirdik, çeşitli hikayeler dinledik. Ağıtlarına, düğünlerine, zevklerine, mutluluklarına, hüzünlerine tanıklık ettiğimiz bu diyarın zaman zaman çok güzel türkülerine de rast geldik. Onları zaman zaman size bir baklava, bir dilim baklava tadında sunmaya çalıştık. Ama şimdi istedik ki o bir dilim size sunduğumuz baklavanın tamamen bütün bir tepsisini sizin önünüze koyalım. Bugüne kadar dolaştığımız köylerden derlediğimiz Kars türküleriyle size bu ovanın bu binbir çiçeğinden toplanan balı gibi size bir tepsi bal ve baklava sunuyoruz. Kars dolaylarından derlediğimiz türkülerle bu hafta sizleri baş başa bırakıyoruz ve bakalım bugüne kadar karşımıza hangi türküler çıkmış, neler söylenmiş, buyurun birlikte izleyelim.
Karşıda çevirmeler nanay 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 nanay. Karşıda çevirmeler nazar olan gözüm aydın. İçinde koyulmalar nanay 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 nanay. İçimde koyulmalar nazar olan gözüm aydın. Kuzusu kurt yemiş, nanay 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 nanay. Kuzusunu kurt yemiş, nazar olan gözüm ay kız. O neçe yanık meler, nanay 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 nanay. O neçe yanık meler, nazar olan gözüm ay kız.
Kulak başı pıtırak, ay sarı seyranlı kız. Bulak başı pıtırak, bela maralı ceylanlı kız. O yar gelsin oturak, ay sarı seyranlı kız. O yar gelsin oturak, bela maralı ceylanlı kız. Bir o desin bir de ben, ay sarı seyranlı kız. Bir o desin bir de ben, bela maralı ceylanlı kız. Bu sevdadan kurtulak, ay sarı seyranlı kız. Bu sevdadan kurtulak, bela maralı ceylanlı kız. Bulağı bulandırma, ay sarı seyranlı kız. Bulağı bulandırma, bela maralı ceylanlı kız. Gözümü dolandırma, ay sarı seyranlı kız. Gözümü dolandırma, bela maralı ceylanlı kız. Senin yarın burada yok, ay sarı seyranlı kız. Senin yarın burada yok, bela maralı ceylanlı kız.
Selim yolunda, güller elimde, şeker dilinde yandırdım eli. Selim yolunda, güller elimde, şeker dilinde yandırdım eli. Bir kuş olaydım, Selim'e konaydım, yerimi göreydim, başına döneydim, başına döneydim. Bir kuş olaydım, Sevmek olaydım, yarimi göreydim, başına döneydim, başına döneydim. Selim gözünde, ben var yüzünde, sürme gözünde, kandırdı beni. Selim gözünde, ben var yüzünde, sürme gözünde, kandırdı beni. Bir kuş olaydım, sevmek olaydım, yarimi göreydim, başına döneydim, başına döneydim. Bir kuş olaydım, sevmek olaydım, yarimi göreydim, başına döneydim, başına döneydim. Ben bir fenerdim, sönmez yanardım, güler oynardım, söndürdüm beni. Ben bir fenerdim, güler oynardım, sönmez yanardım, söndürdüm beni. Bir kuş olaydım, sevmek olaydım, yarimi göreydim, başına döneydim, başına döneydim. Bir kuş olaydım, sevmek olaydım, yarimi göreydim, başına döneydim, başına döneydim.
Hele sen gölenin neyini gördün? Atmış kız gelinin boyunu gördün. El alılı gelin, bel alılı gelin, on parmağı onu da birden bel alılı gelin. On parmağı onu da birden göleli gelin. Hele sen gölenin neyini gördün? Sürüden ayrılan koyunu gördün. El alılı gelin, bel alılı gelin, on parmağı onu da birden kınalılı gelin. On parmağı onu da birden kınalılı gelin.
Evim viran oldu da neydem kimin nesine, baykuşuna kurdu dört köşesine. Gece taş attılar da penceresine.